Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Yahya. Bugün yepyeni bir Brawl Stars mini game, kanalımızın en sevilen ve en çok izlenen videolarımızdan, video içeriklerimizden öyle söyleyeyim arkadaşlar. Mini game oynayacağız bugün. Mini game'i eskiden çekmiştik. Bu arada benimle birlikte oynayan arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir video oldu. Şimdi arkadaşlar biz mini game'leri oynadık. Ben size mini game'leri anlatacağım. Üzerine konuşma yapıyorum yani. Öyle söyleyeyim size. Şarkı da güzel. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hemen başlıyoruz. Mini game'lerimizde arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Siz de oynayabilirsiniz. Bizimle oynamak isteyenler yorumlara yazsınlar. Yorumlardan hani ya kulüp şeyini atarız. Linkini atarız ya da arkadaşlık isteği atarım ben sizlere arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Şimdi ilk mini game'imize başladık. Şimdiden like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü kanalımıza abone olmayan ama izleyen arkadaşlarımız var. Biliyorum onları. Abone olursanız çok mutlu olurum. Mini game'ler izleniyor, seviliyor. Şöyle söyleyeyim, burada gerçekten en iyi mini game videomuz diyebilirim. Şu an 5v5 nişancı atıyoruz. Ben bir riske girdim. Adamların kutularını almaya çalıştım. 5v5 mini game burası. Arkadaşlar dediğim gibi sizden ricam şöyle güzel bir like, bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bize önerirseniz arkadaşlarınıza. Çekilişlerimiz devam ediyor. Hani yeni gelen arkadaşlara da söylemiş olayım. Kanalımızda her zaman düzenli olarak çekiliş yapıyoruz. Abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şöyle Ahmet'i de aldık ve kazandık. Dediğim gibi benimle birlikte oynayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi dondurucu gerçekten de çok güzel bir mini game. Tam mini game diyebilirim hani. Mini game gibi mini game öyle söyleyeyim. Az önceki biraz vs gibiydi. Bu mini game. Şimdi anlatayım sizlere. Gale Frank'leri ittirmeye çalışıyor. Sona kadar hani ne kadar az Frank yetişirse o kadar iyi.
You're getting a timeout.
Bu arada kimin aklına gelmişse gerçekten çok mantıklı yapmış.
Good morning, Internet. So, I just leagued some legends for the first time, and it was mind-blowing.
Şöyle. Şimdi
Let me tell you about it. It was my first game, and I won.
ittirdim gene Frank'leri.
You actually lost. With style. I never played before because it seemed overwhelming.
Şöyle Yücel'i öldürdüm. Eymen kaçıyor.
There are mathematically 1 million characters. I counted. With time running out, I picked a girl who shoots rainbows, like death rainbows, like pain bows.
Proteon biraz internet kasmış o aralar. Gördüğünüz gibi bayağı eğlenceli. Frank'leri full ittiriyoruz. Kral Ahmet.
Worth it. Yeah, it started out fun.
I skipped around the garden, exploded some lawn gnomes for money, when all of a sudden I ran into this little girl.
Şöyle Eymen'i bir ittireceğim. Ama iyi fake atıyor ha. Yalan yok. Şöyle ikisini biraz güzel bir ittirelim.
I thought, do I need to help her?
Şimdi Baba Pro'yla Karhan var.
Is she lost? Is this part of the game? But before I could do anything, she set me on fire.
Karhan ölecek.
A lot. I'd love to say it was the only time, but it happened 3 more times.
Bu arada bayağı bir yetiştiler ha. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ooh, I hate her so much.
Şöyle iki kişi daha gitti.
I craved revenge. But then it happened. A teammate signaled that they needed my help.
Şöyle biraz kötü bir ultiydi.
My teammate Twister Sister was getting attacked by Frosty the Bowman, while the saddest mummy I've ever seen started crying at her.
Şöyle 3 kişiyi daha yolladık arkaya. Öldüremiyoruz, sıkıntı orada.
Striking a super sick hero pose, I threw out my shield meringue and trapped them in my light prisons.
Alan gelecek zaten. İyi dayanmışım ben de gerçekten.
Out of nowhere, this foxy lady seduced me.
Şöyle bir sıkıntı var.
She blew me a kiss and I was walking towards her like
Reklamımıza atlayalım. Reklam gelmiş. Ben diyorum arkadan gelen ses ne? Güzel. I Am Legend birinci mi olacak? Kral Eymen I Am Legend birinci oldu. Kral Eymen ikinci. Diğer arkadaşlar da üçüncü ve dördüncü oldular. Şöyle. Güzel bir mini game'di. 5v5'e 10 üzerinden 7. Buna 10 üzerinden 9 verebilirim. Şimdi ise ben Frank tarafına geçtim. Ama Gale ortalarda yok. Çünkü ben biraz arkada kaldım arkadaşlar. Gale öndekilerle uğraşıyor galiba. Aynen. I Am Legend Gale olmuş. Gale almış. Hepimiz yetişeceğiz ama ya. Benim kadar iyi oynayamamış herhalde. Ben şurada biraz bekleyeyim dedim. O diğerlerini uçursun. Tıt tıt tıt. Şöyle. Ben orada neden dondum anlamadım bu arada hala. Ben orada bir donmuşum ama neden donduğumu anlamadım. Şöyle geçelim hemen buraları. Şöyle alayım, ilerletelim şarkımızı. Devam ediyoruz. Şurada küçük bir şey olmuş. Aynen. Videonun üzerine video eklemişim. Video küçük olarak kalmış ama zaten çoğumuzun bildiği bir mini game arkadaşlar bu. Öyle söyleyeyim size. Şöyle biraz şey oluyor bu arada. İllüzyon gösterisi gibi. Orada küçük gösteriyor. Burada da büyük gözüküyorlar ya. Nita'nın ayısı. Öyle söyleyeyim. Nita'nın ayılarını ortaya atıp kapıştırıyoruz. Yeni gelen aksesuarı olmadan önce bu arada. Şöyle öldürecekler beni ya. Şöyle bir aynen montajda bir hata olmuş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Küçük ekranı almış. Sıkıntı değil. Evet. Atmalarını rica ediyorum. Atsınlar. Atın arkadaşlar.
İstiklal.
Bu arada bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bir çocuğun kitabında istiklal,
Videomuzu halen like atmadıysa like atmalarını ve yorumlara
Al sancak.
hani sevdiği karakteri yazabilir veya mini game'leri varsa bize yazsınlar.
Ekip biçenin emeğinde
Onların mini game'lerinde de oynayalım. Canlı yayınlarda oynarız.
bir yiğidin destanında istiklal,
Sonra VS atarız. VS atmayın çok kişi oluyor. VS atmak isteyen. Şöyle bir serimiz var.
kahramanca şehit düşenin toprağında
VS atıyorum. VS'yi kazanana da elmas alıyorum arkadaşlar.
istiklal.
Şöyle devam edelim videomuza. Artık Nita'nın ayılarını bir türlü atmamışız.
Kaleminde istiklal,
Atmamız gerekiyor artık.
onun gözlerinde istiklal, gönüllerde istiklal, bu şehrin yüreğinde millet.
Şimdi şöyle müziği artık bir kapatacağım. Ben ve ayım gidiyoruz. Kızıl Ateş öldü. I'm Legend. Ahmet öldü. Benle Legend kaldık ve galiba öleceğim. Ayısı da sıkıştırdı beni. Ayısı ile birlikte sıkıştık. Öldüm öldüm. Aynen. Güzel, tebrik ediyorum bu arada I'm Legend'ı. Halen mi böyle devam ediyor ya? Neyse. Şöyle bayağı iyi oyuncularla olan bir mini game var. Kısa bir mini game arkadaşlar. Neden montajda böyle oldu bilmiyorum ama montajı mini game'lerin ve çekmesi de aşırı zor oluyor. Hani o yüzden mini game'lerde bu kadar like ve şey istiyorum. Oyun oynuyoruz. Oyundaki adamları toplamak zor. Sonra mini game'leri hazırlama süreci, videoyu çekme, videoyu montajlama, bir de videonun üzerine konuşma var. Hani süreçler böyle geçiyor. Montajda böyle küçük bir sıkıntı olmuş ama sorun değil. Şimdi cin var. Ortada bir cinimiz oluyor ve bizi çekmeye çalışıyor. Bu arada küçük ekrana odaklanırsanız daha iyi anlaşılır arkadaşlar. Şimdi birimizi çekecek ama kimi çekecek? Çekti birini. Şöyle Frank'ten ulti dolduracaklar da Frank'i öldürdüler yani. Canı kalmadı adam. Şöyle benim ultim doldu. Tamam, yine başka birini çekti. Beni çekmesin, beni çekmesin. Tamam, yine beni çekmedi. Başka birini çekti arkadaşlar. Güzel. Sorun değil. Bir dakika pardon. Şu an 5 kişi kaldı. Yine çekti. Başka birini çekti. Lütfen beni çekme. Tamam. Bu arada ben hani 23.000 kupa oldum arkadaşlar. Biliyorum fazla kupa kasamıyorum. Oyuna giremiyorum bu aralar sınav haftası olduğu için. Ama merak etmeyin, kupa kasacağım. Şöyle söyleyeyim. Videoyu unuttum hani. Bayağı oldu video çekmeyeli çünkü. Bu arada ben 3. oldum. Hatta 2. oldum pardon. Güzel. Böyle bir videoydu. Sizden ricam kanalımıza abone olun, like atın ve bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.